Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kahramanmaraş merkezden sektörün en iyisi Abbasoğlu Tarhana'dayız. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Halit Yeninar bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Halit Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza. Şimdi Halit Bey, firmamızın çok güzel bir hizmeti var. Türkiye'den de birçok yerden övgü alan bir çalışmayı yapıyorsunuz.
Evet.
Öncelikle emeğinize sağlık diyelim.
Sağ olun.
Hizmetlere geçmeden önce sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ve sektöre giriş hikayemiz nasıl gerçekleşti?
1970 Kahramanmaraş merkez doğumluyum. Bu firmamız 1994'ten beri bu işi yapmaktayız. Bu bizim baba dede mesleğimizdir. Yani eskiden her evde bu yapılırdı. Kahramanmaraş tarhanası. Ama bu toplu konut evleri meydana gelince, yüksek katlı evler meydana gelince yapılamaz hale geldi. Apartmanların başında olduğundan dolayı. Bu sefer bu sektör meydana geldi. Yani biz fabrika olaraktan yapıyoruz. Şu anda açık sahada, güneşte. Kahramanmaraş tarhanası tamamen güneşte yapılır. Organiktir. İçerisinde hiçbir kimyasal koruyucu madde yoktur. Besin değeri, kalsiyum değeri, protein değeri, demir vitamini çok yüksektir. Probiyotiktir. Çocuklar için, insanların midesi için çok sağlıklıdır.
Evet, bunu şimdi tabii çeşit çeşit ayırabiliriz.
Evet.
Kalem kalem <clears throat> neler var?
Şimdi Kahramanmaraş tarhanası eskiden sadece standart tarhanalıktan çıkardı. Yani yemelik ve çorbalık olaraktan çıkardı. Ama zaman içerisinde biz bunu zenginleştirdik çeşitleri. İşte bunun çörek otlusunu yaptık, baharatlısını yaptık, biberlisini yaptık, ateşte mangalda kızartmasını yaptık. Yoğurt oranlarını değiştirdik. Yani 1 kilo tarhanada 2 kilo yoğurtlusu var, 4 kilo yoğurtlusu var, 3 kilo yoğurtlusu var. Ona göre şeylerini değiştirdik. Çeşit meydana getirmiş olduk. Çorbalığı var. Vatandaşlarımız hangisinden isterse onlardan veriyoruz.
Paketlerin bir belli gramajı var mı? Bir talebi var mı?
Gramajlarımız genelde yarım kilogramlık olaraktan geçiyor. Evciler aldığı zaman da koli bazında alıyorlar. 5 kiloluk 10 kiloluk koli bazında alınıyor.
Evet.
Bunlar çorba şeklinde tüketiliyor. Yağda, zeytinyağında kızartılıp tüketiliyor. Artı bu tavuk suyuna, kemik suyuna ıslatılaraktan yeniliyor.
Evet.
Cevizle, çayla birlikte yeniliyor. Yani natüreldir. Sadece çorba amaçlı değildir. Türkiye'nin genelde çorbalık tarhanaları hep çorba amaçlıdır. Ama bizim Kahramanmaraş çorbasının, tarhanasının özelliği nasyoneldir. Yani çok yönlüdür.
Evet, yani bir cips gibi bile oturup yenebiliyor yani.
Yani
Bir yoğurtla yiyebiliyorsunuz, çayla yiyebiliyorsunuz.
artı bir tarihçesi vardır. Yani bu Yavuz Sultan Selim Han zamanında o bize ondan miras kalmıştır tarhana. Ordusuna yedirmiştir. Yani raf ömrü yüksektir. Bir yıl raf ömrü vardır. Taşıma açısından hafiftir.
Evet.
Bozulma riski yoktur.
Ondan dolayı ordumuza yedirmişlerdir yani.
Gayet güzel. O tarihçesi yoğun olan bir ürünü de siz nesil olarak devam ettiriyorsunuz.
Yani.
Peki sizin tarhananın dışında burada farklı satış ürünleriniz de var. Özellikle yöresel ürünlere ağırlık veriyorsunuz.
Evet.
Neler var diğer ürün çeşitliliğinde?
Şimdi bizim ana işimiz burada aslında tarhana. Tarhananın yanı sıra biz yöresel ürün yaptığımız için Kahramanmaraş'ın şırası var. Kendi Kahramanmaraş cevizimizden yapılan, kabarcık üzümünün suyuna yapılmış, üzüm suyundan yapılmış sucuklarımız var.
Evet.
Siyah sucuğumuz var, beyaz sucuğumuz var, şıra sucukları, muskamız var.
Evet.
Bunlar işte piyasada biliyorsun insanlar para kazanmak için genelde glikozlu şeker de onlarla yapılmaya başladı ticari anlamda. Biz onların dışında tamamen doğal yapıyoruz. Yani yöresel yapıyoruz.
Katkı maddesi yok.
Katkı maddesi herhangi bir yok içerisinde.
Evet.
Hepsi şifa kaynağı. Bunun yanı sıra mesela biz ne yaptık? Salça yaptık. Güneşte yapıyoruz tamamen. Ev salçası. Onda da hiçbir koruyucu kuru madde şey falan yok. Yani madde yok. Tamamen doğal. Yani hizmet etmeye uğraşıyoruz insanlarımıza.
Gayet güzel. Peki bunun satış anlamında Türkiye pazarında ne durumdayız? Nereler ulaştırıyoruz?
Türkiye pazarında internetten herkese gönderebiliyoruz. Telefon edene kargoyla gönderebiliyoruz. Yani bize ulaşan efendim satış noktaları Maraş dışında yok.
Satış noktalarınız var mı? Satış noktalarımız.
Yani bayi bazında yok ama bu şekercilerde, marketlerde, şurada burada bulunuyor.
Evet.
Onlar talebe göre istiyorlar yani.
Sizden talep ediyor. Evet. Siz de bunları kendilerine kargo sistemiyle ulaştırıyorsunuz.
Evet. Yani Kahramanmaraş tarhanası genelde Kahramanmaraşlılar yiyor aslında. O da neden kaynaklanıyor? Tanıtımın olmadığından. Bunu aslında tüm Türkiye'nin yemesi lazım. Kahramanmaraş insanının bu tarhanadan dolayı kalsiyum değeri, protein değeri, nişasta değeri yüksek olmasından dolayı kemiklerinin sağlamlığı, dişlerinin sağlamlığı, D vitamini güneşte yapılan dolayı kan değerlerinin yüksek olması Türkiye genelde istatistiklere göre Maraş'ta böyle yüksektir ama bilinmiyor.
Evet. Evet. Bunu da o zaman duyurmuş olduk ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Evet.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim. Sektörle ilgili hedefiniz var mı? Bunun yıllık bir üretim anlamında bir kapasiteniz var mı?
Tabii her sene pazarımız genişliyor. Şu anda yeni bir işletme kuruyoruz. Ruhsatları falan çıktı. Yetiştiremez hale geldik. Ondan dolayı kapasite artırımına gireceğiz. Günden güne pazarımız genişliyor.
Biraz büyüyecek, genişleyecek.
Evet.
Sektörle ilgili bir yıllık üretim var mı?
Şimdi bu yaz döneminde üretiyor. Tamamen güneşte 5 aylık bir dönem var. Bu 5 aylık dönem içerisinde işletmelerin açık alan kapasitesine göre kapasiteleri belirleniyor. Yani biz şu anda yazın günlük ortalama 1 ton gibi üretiyoruz.
Bir ton gibi bir üretim var. Peki. Başarılarınız daim olsun. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım.
Teşekkür ederim.
Hem bölge halkına size verdikleri destekten dolayı hem de tabii ticari amaçlı bunun satış yaptığınız birçok nokta var. Sizi destekleyen herkese bir teşekkür, son sözlerimiz.
Evet.
Meltem TV'ye buradan çok teşekkür ediyorum. Bizi izleyen seyircilerimiz bu Kahramanmaraş tarhanasını alıp tatmalarını istiyoruz.
Evet.
Yiyenler yemeyenlere yedirsin.
Evet, peki. Teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Sağ olun.
Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. Başarılarınız daim olsun. İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız.
İnşallah.
Farklı bir lokasyon ve çalışmada buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Kahramanmaraş merkezden sektörün en iyisi Abbasoğlu Tarhana'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.